İstiklal Caddesi sadece İstanbul'un değil, Türkiye'nin caddesidir. İşçiler İstiklal Caddesi'nde yürür, Türkiye yılbaşını İstiklal'de kutlar. İstiklal Caddesi Türkiye'nin sosyal ve kültürel hayatının kalbidir, merkezidir. İstiklal Caddesi ne kadar merkezse İstiklal'e yürüme mesafesindeki Tarlabaşı semti merkeze bir o kadar uzak, bir o kadar yabancıdır. Tarlabaşı İstanbul'un merkezindedir ama merkezdeki hayata ıraktır. İstiklal Caddesi'nin ihtişamlı eğlence hayatına karşı Tarlabaşı hüzünlü bir sessizlik içindedir. İstiklal gururludur, Tarlabaşı mağrur. İstiklal Caddesi'nde görünürsünüz, Tarlabaşı'nda görünmez olur, yok sayılırsınız. İstiklal Caddesi piyasadır, varlığınızın tescilidir. Tarlabaşı yokluğunuzun çerçevelenmiş resmi. İstiklal Caddesi medyadır, sokak röportajında 100 saniyelik şöhrettir. Tarlabaşı 100 yıllık yalnızlıktır. İstiklal Caddesi'nde zaman, hayat, insanlar akar. Tarlabaşı'nda zaman, insanların tüm yoksunluğuyla, dertleriyle ve çaresizlikleriyle adeta durur kalır. Oysa Tarlabaşı Anadolu'dan göçle gelen ve şehre tutunmaya çalışan, Afrika'dan yeni bir hayat peşinde yola çıkan herkesin sığındıkları bir ev, merkeze çok yakın ama gözlere çok uzak yaşayabildikleri bir yuvadır. Tarlabaşı'nda yaşayanların tüm yalnızlıklarına rağmen onların sorunlarını gidermeye çalışan, onları gören, hayatlarına dokunan birçok kurum bulunuyor. Bu kurumlardan belki de en önemlisi 2007 yılında Tarlabaşı'nda açılan Tarlabaşı Toplum Merkezi. Bilgi Üniversitesi öncülüğünde kurulan merkezde Tarlabaşı'nda yaşayan çocuklara müzikle, resimle yetenekleri keşfetmeleri için imkanlar sunuluyor. Ayrıca okuma yazma bilmeyen ev hanımlarına okuma yazma öğretiliyor. Tarlabaşı Toplum Merkezi'nde ayrıca bu bölgede yaşayan göçmenlere yönelik çalışmaların yanı sıra aile hukuku, ceza hukuku, miras gibi konularda ihtiyacı olanlara haftada 2 saat hukuk desteği veriliyor.
Herhangi bir ayni ya da nakdi kesinlikle yardım yapmıyoruz. Orada tarla başında yaşayan insanların, daha çok da risk nüfusları diye değerlendirdiğimiz çocuklar ve kadınlar için çeşitli ücretsiz kurslar yaparak, işte psikolojik danışmanlık ya da sosyal danışmanlık ya da hukuksal ya da sağlık alanında danışmanlık vererek kamu kuruluşlarıyla problemler yaşayanlar, yani hastanelerde ya da belediyede Valiliğe gittiklerinde muhatap bulamayan insanlar gelip bize nasıl yapabilecekleri konusunda danışmanlık alıyorlar. Ya da okuma yazma bilmeyen çok fazla yetişkin var. Ortak paydaları aslında belli yoksunluklarla orada yaşıyor olmaları, yoksulluk kültürü altında orada yaşıyor olmaları. Biz de bu ortak paydayı bir hani bütünleştirici bir etki olarak kullanıp onlar için bir şey yapmak değil, onlarla birlikte neler yapabiliriz, nasıl üretebiliriz diye çalışmaya başladık.
Evet. Suzan Oktan bir anne kendi çocuğuyla birlikte sizin merkezinize geliyor ve okuma yazma öğreniyor. Ona sorduk. Ne yapıyorsunuz, nasıl bu merkez ne işe yarıyor diye. Bakın nasıl cevap verdi, bir onu seyredelim.
Benim çocuklarım 2 yıldır buraya eğitim almaya geliyorlar. Okul öncesi buraya gelip buradan çıkıp kendi okullarına gidiyorlar. Ondan çocuklarıma söylemişler okuma yazması yoksa ben hep gelirim çocuklarla okuma yazma için. Okuma yazmam olmadığı için de geldim, yazıldım buraya. Gayet de memnunum. Harfleri öğretiyorlar, güzel öğretiyorlar seslerini vererek. Gayet de buradan çok memnunuz. Öğretmenimizden de çok memnunuz. Okuma yazma olmadığı için buraya geldim. Bir hastaneye gittim bugün. Hastane numarasını, kapı numarasını bir türlü bulamadım. Bulamadığım için de okuma yazmaya karar verdim ben. Yani matematikten de ilerleme var, okuma yazmada da ilerleme var. Adımı soyadımı yazamıyordum, yazabiliyorum şu an. Çok güzel gidiyor.
Burası ilk açıldığı zaman mahallelere tanıtım amaçlı dolaşıyorlardı. O zaman ben de duydum ve sanat atölyesine, yaratıcı dramaya, etüt gibi birçok şey var. Onlara katılmaya başladım. Daha sonra gitar atölyesinin açılacağını duydum ve hemen başvuru yaptım. Ben zaten gitar çalmak istiyordum. Bu fırsatı da elimden kaçırmak istemedim. Zaten annem küçükken bando takımındaymış. Yani ailede zaten böyle bir müzik merakı var. Ve gitarı hiç bırakmak istemiyorum. İleride ünlü bir gitarist olabilirim veya yönetmen olabilirim.
Tarlabaşı Toplum Merkezi bugüne kadar 700'den fazla çocuğun hayatına dokundu. Merkezde çalışan gönüllüler onlarca ev hanımına okuma yazma öğretti. Hayal edilebilen, hayallerini umutlarına resmedebilen çocuklar yetiştirmeye çalıştı. Tarlabaşı Toplum Merkezi, Tarlabaşı'nda yaşayan yüzlerce ailenin hayatında ve binlerce çocuğun geleceğinde kocaman bir fark yarattı.